Güzel insanlar merhaba. Üçgende alan konusunda kalmıştık. Üçgende alan konusu, yani bir önceki videolarda böyle bir hatırlamaya çalışalım. Yüzeysel böyle bir hatırlamaya çalışalım. Nelerden bahsettim? Aklımızda ne kaldı? Bunları bir güzelce tekrar tekrar etmeye çalışacağım. Şimdi bir önceki videoda şundan bahsettim. Dedim ki yükseklik nedir? Hani yüksekliklerin kesim noktasının ne olduğundan bahsetmiştim. Yüksekliği nasıl belirleyebiliyorduk? Onu değerlendirmiştim. Yani yüksekliklerden bahsetmiştim. Tanımdan bahsetmiştik. Sonra yüksekliklerin kesim noktasının diklik merkezinde olduğunu söylemiştim. Evet, yüksekliklerin kesim noktası diklik merkezinde olduğunu söyledik. Sonra diklik merkezinde geniş açılı üçgende diklik merkezi dışarıda olduğunu, eğer dar açılı üçgense içeride olduğunu, eğer dik üçgense dik açıların birleştiği nokta olduğunu söylemiştik. Yani yükseklikten ve diklik merkezinden bahsetmiştim. Sonra üçgenin de alanda bize bir taban ve yükseklik lazım oluyordu. Yükseklik çarpı taban bölü 2 alanı verdiği için hani bize bir taban ve yükseklik lazım. Taban ve yüksekliği nasıl belirliyorduk ondan bahsetmiştim. Sonra eşkenar üçgenden bahsettim. Eşkenar üçgen alanı bir kenar A olan eşkenar üçgenin alanı A'nın karesi kök 3 bölü 4 olduğunu ispatını yapmıştım. Güzel bir şekilde değerlendirmesini yaptık. Sonra dik üçgenden bahsettim. Dik üçgende dik kenarlara belirgin hale getiriyordu. X, Y dersem eğer X çarpı Y bölü 2 olduğunu söylemiştik. Sonra sinüs teoreminden bahsettim. Şimdi sinüs teoreminde hani ifade edebilmemiz için ABC üçgeni iki tane kenar verilecekti ve aradaki açı eğer verilirse biz alandan bahsedebiliyorduk. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa ifadesiyle alandan bahsedebiliyorduk. Sonra geldik alan kaydırmaya. Şimdi alan kaydırmada ise baktınız ki eğer sorularda eğer paralellik ve alan bilgisi verilmiş ya da istenirse eğer aklınıza alan kaydırma gelecekti. Paralel doğrular arasında size bir taban lazımdı ve bir hareketli nokta lazımdı. Hani biz bunu istediğimiz yere götürdüğümüz zaman alanda bir değişmenin olmadığını söylemiştik ve bunlarla ilgili örnek çözmüştüm. Sonra geldik ortak köşe kuralına. Ortak köşe kuralında ise şunu söylemiştik. Dedik ki eğer iki üçgenimizin ortak köşesi varsa bu iki üçgenin yükseklikleri aynıydı. Tabanlarla alanlar orantılı olduğunu söylemiştik. Diyelim ki şurası 2 birim 3 birimse eğer şunun 2A olduğunu, şunun da 3A olduğunu söylemiştik. Ortak köşeleri olan üçgenlerin yükseklikleri aynıydı ve tabanlarla alanlar neydi? Orantılı olduğunu söylemiştik. Bu videoda ise şundan bahsedeceğim. Hani üçgen elemanları biz yükseklik diyoruz, kenar ortay diyoruz ve açıortay olduğunu söylüyoruz. Şimdi yükseklikle ilgili hani yorum yaptık, diklik merkezinden bahsettik. Şimdi ise kenar ortay ve açıortaydan bahsedeceğim. Şimdi önce bir kenar ortaydan bahsedelim. Evet, kenar ortayların daha doğrusu kenar ortayın tanımı şu. Gittiği kenarı iki eş parça bölen doğruya biz kenar ortay diyoruz. Gittiği kenarı iki eş parça bölen doğruya kenar ortay diyoruz. Bu kenar ortayların kesim noktasına da biz ağırlık merkezi diyeceğiz. Şimdi ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçer. Soruda eğer G noktası ABC'nin ağırlık merkezi derse eğer kenar ortayların kesim noktası olduğunu bilmen lazım. Kenar ortayların kesim noktası olduğunu bilmeniz gerekiyor. G noktası ABC'nin ağırlık merkezi. Genelde biz ne yapıyoruz? G harfiyle gösteriyoruz. Her G gördüğünüzde zaten ağırlık merkezi olduğunu söylemeyeceksiniz kesinlikle. Yani kenar ortayların kesim noktası ise bu nedir? Ağırlık merkezidir. Şimdi alanla ilgili kısma geleceğiz. Normalde sorularda eğer ağırlık merkezi varsa biz 1'e 2 kuralını arayacağız. Ve varsa 90 derece diklik varsa muhteşem üçlü arayışı içine giriyoruz. Genel anlamda yaklaşımınız bu olması lazım. Alanda ise eğer kenar ortaylar bir bütün, yani tam olarak çizilmişse eğer, hani G noktası ABC'nin ağırlık merkezi. O zaman ağırlık merkezinin görevlerini yerine getirmemiz lazım. Şimdi ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçer. Evet. Ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçer. Ağırlık merkezinden kenar ortaylar geçer. Sonra 1'e 2 kuralı vardır. K'ya 2K. Hani ben buraya M dersem burası ne olacak? 2M. Şurası R ise burası ne olacak? 2R olacak. Yani tabana 1 birim, köşeye 2 birim. Tabana 1 birim, köşeye 2 birim. Tabana 1 birim, köşeye 2 birim. Köşeye giden kısımlar daha uzun. Sonra da bu aklımıza gelecek. Peki alanla ilgili nasıl değerlendirme yapabiliriz? Hani ortak köşeleri olan üçgenlerimizin tabanlarla alanlar orantılı olduğunu söylemiştik. Şimdi ben eğer buraya A dersem burası da A olacak. Çünkü baktığımız zaman şunlar birbirine eşit oldu. Orta köşe G noktası, yani AGE ile EGC üçgeninde A'ya A. Orta köşesi var, tabanlarla alanlar orantılı oldu. Şimdi orta köşe ben eğer A olarak kabul edersem 2R'ye 2A gelmişse R'ye bir tane A gelecek. O zaman burası da A olur. Burası da A olur. Burası da A olduğunu söyleyebiliriz. Yani eğer ağırlık merkezini vermişse ve kenarortaylar bir bütün olarak, yani tam olarak çizmişlerse 6 eşit parça böldüğünü söyleyebiliriz. Bu şekilde verildiğinde 6 eşit parçaya bölecek. Ağırlık merkezinden geçen doğrular üçgen alan 6 eşit parçaya böldüğünü söyleyebiliyoruz. İspatını da yapmış olduk. Orta köşe kuralından faydalanmış olduk. Eğer soruda bunu verirse eğer hani çizip değerlendirebiliriz. Dikkat edin, şurası 2A, şurası 2A, şurası 2A. Direkt şunu yazabilirsiniz. A, A, A diye parçalayabiliriz. Yani eğer hani şunlar tamamıyla verilmemişse eğer alan 3 eşit parça böldüğünü rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Bir de diğer kuralımız şu. Hani ağırlık merkezi konusunda bunu daha ayrıntılı bir şekilde ifade edilebilir. Yukarıdan aşağı doğru 312 kural diyoruz. 3K, bir tane K, 2 tane K şeklinde yorum yapabiliriz. O zaman ben orta köşe şurada olduğunu biliyorum. Ben buraya A dersem burası 3A olacak. O zaman burası da 3A olur. Sonra 3K'ya 3K'ya 3A gelirse K'ya A geldiğini rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi dikkat edin, burası 4A, burası da 4A. O zaman 4A, 4A, 4A'yı nasıl rahat bir şekilde yazabiliyoruz? <clears throat> Çünkü ağırlık merkezinden kenar ortaya geçecek. 4A, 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 4A ve şurası da 4A olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ve alanı bu şekilde parçalayabiliriz. Yani orta köşe kuralını eğer iyi öğrendiysen bunları ezberlemenize gerek yok. Bu şekilde rahat yorumları yapabilirsiniz. Evet, ağırlık merkeziyle ilgili bilgilerimiz bunlar. Bir sonraki video zaten örnekler çözeceğim.
Geldik diğer bir özelliğimize. <clears throat> Heron formülü ya da biz buna çevre bağıntısı diyoruz. Hani bu formülü bulan Heron olduğu için Heron formülü de diyebiliyoruz. Çevre bağıntısı olarak da değerlendirebiliriz. Şimdi burada nasıl bir formül vereceğiz? Sorularda eğer üç kenar verilirse üçgen alandan yine bahsedebiliyoruz. Hani biraz önceki ifadeler söyledik ya, hep alandan bahsedebildik. Yani verilen bilgilere göre. Eğer 3 tane kenarı verilirse ben yine üçgen alandan bahsedebiliyorum. Bu şekilde yani bulacağımız metot şu. Önce çevreyi buluyoruz. Çevre dediğim şey ABC 2'ye böldüğümüz zaman U sayısını bulacağız. Yani toplayıp 2'ye bölüyoruz. Çevreyi topladık, 2'ye böldük, U sayısını bulduk. Sonra alanı şöyle yazabiliyorum. Alan ABC. Alan ABC kök içerisinde U çarpı U'dan A'yı çıkar, U'dan B'yi çıkar, U'dan C'yi çıkaracaksınız. Bu şekilde formülü bulmuş oluyoruz. Zaten bunun ispatını da merak eden arkadaşlarımız varsa videoda ispatını yapmışım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi alan ABC'yi şu şekilde buluyoruz. U çarpı U dediğim şey çevrenin yarısıydı. U'dan A'yı çıkarıyorum. U'dan B'yi çıkarıyorum. U'dan C'yi çıkartacağız. Evet, bu şekilde kök içindeki değeri bize alan ABC'yi verecek. Şimdi geldik diğer bir bilgi. Hani bu U metoduyla alakalı olduğu için de iç teğet çemberi yani açıortayların kesim noktasıyla ilgili hani alanla ilgili nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Şimdi buna bakalım. Evet. Şimdi sorularda arkadaşlar eğer dese ki iç teğet çemberinin merkezi, sorularda dese ki I noktası ABC'nin iç teğet çemberinin merkezidir derse, eğer iç teğet çemberinin merkezi derse soruda sen açıortay olduğunu bilmen lazım ve çizmen gerekecek. Şunlar açıortay olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Şunlar açıortay. Şurası ne olacak? Açıortay olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Eğer iç teğet çemberinin merkezi ise açıortayların kesim noktasıdır. Eğer soruda dese ki açıortayların kesim noktası, o zaman sen şu bilgiye sahip olman lazım. Demek ki iç teğet çemberinin de merkezi olduğunu bilmen gerekiyor. Eğer dese ki iç teğet çemberinin merkezidir, açıortayların kesim noktası olduğunu bileceksin. Eğer açıortayların kesim noktası derse iç teğet çemberin merkezi olduğu anlamı çıkacak. Yani aynı şeylerden bahsetmiş oluyoruz. Ne verirse eğer diğer süslemeyi de sizin yapmanızı istiyorum. Şimdi burada neye ulaşabiliriz? Şimdi yarıçapa baktığımız zaman merkezden teğete dikme gönderiyorum. Şurası yarıçap R. Merkezden teğete dikme gönderdim R. Merkezden teğete dikme gönderdim. Şurası R olacak. Burada da aynı şeyi gösterebiliriz. ABC üçgeni. Şurası B birim. Şurası C birim. Şurası da A birim olsun. Şimdi üçgen alandan yine bahsedebiliyorum. Alan ABC.
A'ları bulabiliriz. R çarpı A bölü 2, R çarpı B bölü 2, R çarpı C bölü 2 şeklinde alanları toplarsam eğer, daha doğrusu şöyle yapabiliriz. R parantezini alırsam eğer, R parantezinde A artı B artı C bölü 2 şeklinde yazabilirim. O zaman şurası U'ydu. O zaman U çarpı R formülüyle alan bulabiliriz. U dediğim şey çevrenin yarısı, R de iç teğet çemberinin yarıçapı. Bu bilgiye rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Evet. Bir sonraki videoda uygulamaları yapacağım.